Herkese merhaba, dakikalar içerisinde ne zaman emekli olacağınızı kolayca hesaplayacağınız bir internet sitesinden bahsedeceğiz sizlere. Bu site, Emeklilik Engelliler Gen T R internet sitesi. Hızlıca nasıl hesaplayacağınızı gösterelim. Siteye giriş yaptığınızda üst tarafta yer alan, sigortalılık statünüzü seçin. Sonrasında ilk sigortalılık tarihinizi seçin. Devamında varsa diğer sandıklardaki prim gün sayısını yazın. Yoksa sıfır yazın. Bu adımdan sonra rapor oranınızı yazınız. Ve son olarak, HESAPLA butonuna basın. Karşınıza çıkan ekranda, detaylı şekilde hizmet dökümünüz çıkacak. Emeklilik süreniz dolmuş ise onu bildirecek. Ya da prim gün sayınız eksik ise, eksik gün sayısı gösterilecek. Hepsi bu kadar. İnternet sitesi linkini, videonun açıklama kısmına ekliyoruz. Engellilerin hayatını kolaylaştıran uygulamalar, engellilerle ilgili ürünler ve engelli haklarıyla ilgili güncel bilgilerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın.